Son günlerin yükselen kripto paralarından birisi de Ethereum oldu. Ethereum ilk olarak Kuzey Amerika Bitcoin Konferansı'nda Ethereum kurucusu Vitalik Buterin tarafından tanıtımı yapılan bir sistemdir. Genel olarak bir altcoin statüsünde görülse de Ethereum esasında blockchain teknolojisinin gelişmesini ve daha fazla alanda kullanılmasını amaçlayan bir yenilikçi sistemdir. Bazı analistlerin destek paylaşımı yapmasıyla değeri yükselen Ethereum'a yatırım yapmak isteyen vatandaşlar bu süreçte Ethereum nasıl alınır sorusuna cevap arıyor. O zaman cevaplıyoruz. Ethereum nereden alınır? Ethereum'a nasıl yatırım yapılır? Öncelikle yerli ya da yabancı kripto para borsalarının birisine başvuru oluşturmanız ve kimlik doğrulama yaparak güvenli bir şekilde kayıt oluşturmanız gerekmektedir. Güvenli bir şekilde kayıt yaptıktan sonra kripto para borsasından işlem yapmaya hazır hale gelmek için hesabınızda yer alan cüzdan kısmında almak istediğiniz Ethereum miktarı kadar para bulundurmanız gerekmektedir. Ethereum hesabınıza para aktarma işlemlerini ise cüzdan ya da benzer yerlerde paranızın bulunduğu hesap bilgilerini güvenli bir şekilde girmeniz yeterli olacaktır.